Sayın Başkanım, hürmet ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun başkanım.
Sayın Başkanım, burada vatandaşlarımız da var da otobüslerimiz hazır, böyle itelemek istedik de eğer size lazımsa birkaç tane gönderelim İstanbul'a.
Gönder abi, hemen alalım inşallah.
Bak Sayın Başkanım, şimdi bak.
Ama biz itelenecek otobüs değil, kendi başına giden otobüs arıyoruz.
Sayın Başkanım, bizim otobüsler böyle itelemeden gidiyor bak.
AK Parti farkı o, AK Parti.
Evet, ben de dedim ki Tevfik Başkanıma söyleyeyim, aracı olsun. Ekrem İmamoğlu'na birkaç tane gönderelim.
Bekliyoruz abi.
Bak abi.
Ağrı'dan savcı sayanlar hediye bekliyoruz inşallah.
Bak abi, istersen iteleyelim.
Yok abi, itelemeyin. İstanbul'u iteleteceğimiz otobüs yok fazla.
Bizim orada
Kendiliğinden giden otobüs lazım bize.
Eskiden bizim orada ot arabalarını iteliyorlardı. Böyle sırt veriyorlardı. Sizlere bakıyorum, İstanbul otobüslerine sırt veriyorlar.
Ne yapsın İstanbullular? Her şey çok güzel olacak dediler. Baktılar güzel olmuyor, iş kendilerinde kaldı. Başkan da zaten bütün tabelaları astı. İstanbul senin. Yani ne yaparsan yap. Otobüsünü it, binanı kendin yenile. İstanbul senin dedi. Ne yaparsan yap diyor.
Hemen bir talepte bulunursanız bizim grup adına biz İstanbul'a en azından sembolik de olsa bir iki tane göndeririz.
Tamam inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hürmet ediyorum.
Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Saygılar sunuyorum. Allah işinizi rast getirsin.
Biliyorsunuz devrim yapacağız demiştik. Hem ücretlerde hem de filomuzda önemli gelişmeler oldu. Ücretleri zaten bildiğiniz gibi öğrenci 25 kuruş, normal vatandaş 1,5 ve hasta müşterimiz 1 lira taşıyor, 1 lira ücretle taşıma yapıyor. Böyle Ağrı Doğu'nun değil Türkiye'nin parlayan yıldızı olacak. Halkımızın hizmetkarı olacağız demiştik. Dolayısıyla hizmetkarlık evde oturup ayak ayak üstüne atmak değildir. Boğaz'da oturup ahkam kesmek değildir. Milletin içine girip onun derdiyle dertlenmektir, hizmet etmektir. Biz de bunu şiar edindik. Başladığımız günden bugüne kadar sürekli yenilikler getirmeye çalışıyoruz kendi vilayetimize. Ulaşımda
5 milyon. Bakın İstanbul'daki ilçe belediye bütçelerimizin Neredeyse üçte biri, ortalama olarak söylüyorum. 185 milyon lira. Şimdi Ağrı Belediyesi seçimden bu tarafa 2,5 yılda ne yapmış? İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne yapmış? Bir de ona gelelim. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi konsolide bütçeyi de katarsanız neredeyse Ağrı'nın bütçesinin 500 katı bir bütçeye sahip. 500 katı. Bakın Ağrı Belediyesi bir otobüs alıyorsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi 500 otobüs alıyor olması lazım. Ağrı Belediyesi 10 otobüs alıyorsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi 5000 otobüs alıyor olması lazım. Ağrı Belediyesi ne yapmış? Savcı Bey ne yapmış ona bir bakalım seçimden bu tarafa. Bu Ocak'ta çekilmiş fotoğraflar. Bunlar yeni çekilen fotoğraflar. Bununla alakalı Ağrı Belediyesi arkadaşlar, Ağrı Belediyesi 70 adet toplu ulaşım aracı satın almış. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 0. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, yani ben özellikle gerçekten bunu ifade ederken üzüleceğini düşündüğüm için CHP'li meclis üyelerimizin ifade ettim. Şimdi ben Savcı Bey tabii geçenlerde belediye başkanımız, Esenler Belediye Başkanımız, Grup Başkan Vekilimiz, Tevfik Başkanımızla da konuştu. Yani biz İstanbul'a 2 adet otobüs gönderebiliriz diye. AK Parti hazır. Cumhuriyet Halk Partisi de hazırsa, İyi Parti de hazırsa biz Savcı Bey'den talep edelim. Belediye meclisinde karar alsın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kardeş şehir ilan etsin. İstanbul'a 2 adet otobüs göndersin. 2 adet otobüs göndersin. Cumhuriyet Halk Partisi de bu konuda herhalde bu konuya hazır. Ben Savcı Bey'e selamlarımı gönderiyorum. Ağrı şehrimize selamlarımızı gönderiyorum. 2 adet otobüsü de yıl sonuna kadar göndermesini bekliyoruz ki belediyemizin envanterine en azından 2 adet otobüs girsin diyorum.
Abartılı başlık demeyin lütfen. Acele etmeyin. Sabırla dinleyin. İyi eğleneceğiz. 30 küsür yıllık gazetecilik geçmişimde çok arsız, utanmaz politikacı gördüm. Ama son tanık olduğum olay hepsini sildi süpürdü. Bu utanmazlık yandaş basında ve çevrelerinde birden gündem oldu. Konu neydi? Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'ın telefonla görüntülü olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi AKP Meclis Başkan Vekili Tevfik Göksu'yu araması. Bu aramanın ayrıca görüntülenerek medyaya servis edilmesiydi. Yani iki kişinin telefon görüşmesinin çok ötesinde bir anlam taşıyordu. İki ismin birbirleriyle görüşmesi normaldi normal olmasına. Ama kendilerinin ayrı ayrı üçüncü şahıslarca görüntülenmesi bir kurgu gibi duruyordu. Bir siyasi şovla karşı karşıyaydık. Eski CHP MKYK üyesi olan yeni AKP'li Ağrı Belediye Başkanı Sayan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimiyle aklınca alay ediyordu. Sayan görüntülü görüşmede Ekrem İmamoğlu yönetimini ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni İstanbul'da son aylarda sıklıkla yaşanan otobüs arızaları üzerinden tiye alıyor, isterlerse Ağrı Belediyesi'nin İstanbul'a yeni otobüs takviyesinde bulunacağını söylüyordu. İstanbul'dan 500 kat küçük bütçesiyle Ağrı Belediyesi'nin 70 yeni otobüs satın aldığını söylemekten de geri durmuyordu Savcı Sayan. Göksu ve Sayan'ın gevrek kıkırdamalarıyla ilerleyen görüşme yandaş medyada birden gündem oluyor, ardından İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclis görüşmelerine taşınıyordu.
İETT 2022 mali yılı bütçesi ve performans programında söz alan Ulaşım ve Trafik Komisyonu Başkanı Abdullah Özdemir, yeni yönetimin henüz yeni toplu taşıma aracı almadığına dikkat çekiyordu ki haklıydı. Özdemir, bütçesi 185 milyon lira olan ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden 500 kat küçük olan Ağrı Belediyesi 70 otobüs almışken, İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından alınan otobüs sayısı 0. İsterseniz Ağrı'dan talep edelim. Kendi meclislerinde karar alsınlar, İstanbul'a 2 otobüs göndersinler diyerek aklınca kürsüden CHP'lilerle dalgasını geçiyordu. Öyle ya, ellerinde güzel bir malzeme vardı ki bunu her yerde, her ortamda kullanmaları doğaldı. Tayyip Erdoğan aya 4 şeritli yol yapacağını söylese inanacak güruhun, Savcı Sayan'ın bu çıkışını sahiplenmesi de gayet doğaldı. Ama beni derin üzüntüye sevk eden mevzu başkaydı. Acı olan CHP'nin bu saldırıları kabullenmesi, sinmesiydi. Acı olan Kemalist ve sol medyanın bu olay karşısında refleks gösterememesiydi. Bizim mahallenin medyası gazetecilik sınavında dibe çakılmıştı. Ekrem İmamoğlu saldırıya uğradığında onu savunacak, konuyu araştıracak kesimin yaşananları izlemekle yetinmesi anlaşılır bir şey değildi. Oysa gerçek gazeteci ve iyi politikacı böyle bir saldırı durumunda hemen antenlerini açar ve kontra atağa kalkardı. Bakın, Milliyet Gazetesi haber araştırma muhabiri bu haber karşısında ne yapardı? Size tek tek sıralayayım. Sıraladığım gibi aynen uygulayarak Savcı Sayan ve otobüslerini araştırmaya başlayayım. İyi dinleyin. Önce EKAP üzerinden Ağrı Belediyesi'nin yaptığı tüm ihaleleri tek tek kontrol eder. Ağrı Belediyesi'nin 2018 yılından bu yana EKAP'a ihale bildirimi yapmadığını görürdüm. Bununla yetinmez, profesyonel olarak ihaleleri takip eden internet sitesine üyelik başlatır ve Ağrı Belediye Başkanlığı'nın EKAP'ta bulamadığım ihalelerini tarardım. Ardından Sayan'ın Google Efendi'den tüm haberlerini listelerdim. Varsa ki mutlaka vardır, video haberlerini izlerdim. Sayan'ın açıklamalarını altını çizerek okur, notlar alırdım. Konuyla ilgili görsellerin tümünü dikkatlice incelerdim. Ağrı Belediyesi'nin Sayan döneminde 57 ihale yaptığını belirler, bu ihaleleri ve idari şartnamelerini tek tek okurdum. Yaptığı ilk büyük miktarlı ihalenin mahkeme kararıyla iptal edildiğini öğrenirdim. Ağrı Belediyesi internet sitesindeki ihale ilanları bölümüne bakar, son ihalenin 2018 yılına ait olduğunu bulurdum. Belediye internet sitesinde biten projeler, devam eden projeleri inceler, otobüs alımları yapılıp yapılmadığını araştırırdım. Bunları yaptıktan sonra haberi kurgulamış, kafamda bitirmiş olurdum.
Yapılması gerekenlerin tamamını yaptım. Gelelim sonuca. Savcı Sayan tam bir hokkabaz. Net.
Şimdi ikinci bölge 7. sıradan adaysınız İzmir'de. Ve bazıları için bu çok keskin bir geçiş, bir dönüş. Çünkü Baykal'ın istifa ettiği basın toplantısında sizin haykırışınız, gözyaşı dökmeleriniz, babamı kaybetmiş gibi oldum diye bu durumdan duyduğunuz üzüntüyü dile getirmeniz, sonra Kılıçdaroğlu'nun seçilmesinden önce Baykal adına yaptığınız girişimler herkesin aklında. Bu görüntüler de nitekim oradan. Şimdi yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir numaralı rakibinden aday olduğunuz zaman bu yadırganıyor haliyle. Bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Evet, net bir şekilde açıklayayım. Öncelikle herhalde benim dönüşüm Sayın Kılıçdaroğlu'nun cemaate yaklaşması kadar keskin bir dönüş değildir. Paralel örgüte yaklaşması kadar keskin bir dönüş değildir. İkincisi benim ağlamam. Ben öyle bir aileden geldim. Dava arkadaşlarımı, yol arkadaşlarımı makam ve mevki uğruna satmam. Sayın Kılıçdaroğlu gibi Sayın Baykal'ın evine gidip aday olmam. Ondan sonra aday olacak dönüşleri yapmam. MYK'da ben o kirli koltuğa oturamam. Ondan sonra gidip aday olmam. Benim oradaki ağlamamın bir başka sebebi de vardı. Ben o günkü şartlarda Türkiye'nin geleceğini az çok okuyabiliyordum. Sizin medya grubunun, Türkiye CHP'nin, sizin medya grubunuzun eline geçeceğini bildiğim için biraz da ondan da dolayı hıncımdan ağlıyordum. Yani eğer ben Baykal orada giderse bir gün bizim parti...
Nasıl olmuş o iş Savcı Bey? Savcı Bey şimdi bir dakika, lütfen ithamlarımızı ölçülü olalım. Ve burada birbirimizi kırmak üzerine yayına davet edildiğiniz yerde lütfen bir dakika.
Siz de ölçülü olacaksınız efendim, ölçülü karşı...
Lütfen yayına davet edildiğiniz yerde asgari etik kurallarını çiğnemeden birbirimizle muhatap olalım.
Yani sizin gibi konuşmak zorunda değilim.
Yani bu yayın tatsızlıkla ilerlemesin.
Efendim o zaman siz
Ben size bir ithamda bulunmadım.
o görüntüleri verince
Durumunuzu açıklamanız için sizi davet ettim. Lütfen siz o ölçüde eğer şey yaparsanız.
efendim siz doktor değilsiniz, benim durumumu teşhis etmek niye bu kadar sizi ilgilendiriyor? Çünkü siz bu yayın grubu olarak bugüne kadar Türkiye'nin birliği, beraberliği için hiçbir çaba sarf etmediniz ki. Ne zaman ki bir nifak sokmak için işinize bir şey geliyorsa onu değerlendiriyorsunuz. Beni de onun için çağırmışsınız ama ben o çağırdığınız insanlardan değilim. Gittiğim her yerde aynı konuşurum. Dolayısıyla ben gelirken bile Aydın Doğan grubunun beni çağırmasının sebebi beni çok sevdiklerinden, övdüklerinden falan değil.
Savcı Bey, sizin şahsiyetiniz, siyasi kimliğiniz, siyasette tuttuğunuz ağırlık, siyasette kapladığınız ağırlık ülkede herhangi bir kişinin nifak sokması için işe yarayacak bir ağırlık değil.
Böyle bir yayın için çağırdıklarını biliyorum.
Öncelikle isterseniz bunun bir farkına varın da. Siz yanaştığınız partide İstanbul'da, İzmir'de 7.
Vallahi
sıradan aday gösterilmiş bir insansınız. Yani eğer bu kadar makbul bir insan olsaydınız sizi 7. sıraya koymazlardı herhalde, değil mi?
Yani eğer böyle saygısızca konuşacaksanız bunun da cevabını alırsınız.
Ben zaten sizden çok makbulum. 7. sıra benim nöbet yerimdir. Ben Türkiye'nin savcılarından sonra Berkin Elvan için attığınız tweet'i bildiğim için sizin ne kadar makbul olduğunuzu biliyorum. Dolayısıyla benim makbuliyetimi ölçecek kadar bir makbul adam olmadığınızı biliyorum.
Ha bunu söylemek için zahmet edip de yayına gelmeseydiniz, sizi davet ettiğim zaman o zaman bunu telefonda konuşsaydık.
Sayın Cabbar. Sayın Cabbar, siz de zahmet edip çağırmasaydınız.
Bunu Türkiye'nin önünde yapmakla gerçekten bir şov yapmak niyetinde olduğunuz anlaşılıyor.
Ben sizin ne kadar makbul bir insan olduğunuzu biliyorum.
Ama bunu bana söylerseniz de ağzınızın payını alırsınız.
Ben sizin Türkiye'yi ne kadar karıştırmak istediğinizi biliyorum. Sizin Doğan grubunuzu biliyorum.
Bu terbiyesizliği de sizinle daha fazla sürdürmeyeceğim.
Sizin manşetlerinizi biliyorum.
Çünkü sizin yaptığınız şey davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret etmek.
Sezimdeki duruşunuzu biliyorum. Siz Türkiye düşmanı yayın yapan bir kuruluşsunuz.
Bunun da üstelik yaptığınız şeylerin en ayıbı olduğunu söyleyemem.
Beni niye çağırıyorsun o zaman? Beni çağırıp susturacak mısın?
Bugüne kadar hiç de öyle iyi ve saygıdeğer bir profil çizmediniz.
Beni Kılıçdaroğlu'yla mı karıştırdın? Ben Türkiye sevdalısı bir insanım.
Türkiye sevdanızı alın o zaman, çok güzel yeni partinizi de kanıtlayın.
Metin Cabbar, sen beni durduramazsın. Metin Uçan, Mizgin Cabbar.
Ama bunu davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret ederek yapmayın.
Sizin Türkiye için neler yaptığınızı biliyorum. Sizin Türkiye'nin aleyhine neler çevirdiğinizi biliyorum.
Şimdi de rica ediyorum sizden, ya siz sesinizi kesin ya da ben sizi yayından alacağım.
Sizin Almanlarla nasıl çalıştığınızı biliyorum. Eğer sesimi kesmezsen tartışalım.
Arkadaşlar lütfen Savcı Sayan'ı yayından alın. Teşekkür ederim. Bir sonraki konuya geçeceğiz. Bir küçük reklam arasından sonra.
Araştırmalarımda çıkan kesin bilgileri tek tek sıralıyorum. Ağrı Belediyesi tek bir otobüs ihalesine çıkmamış. Değil 70 otobüs, tek bir minibüs dahi almamış. Ağrı Belediyesi internet sitesinde de yeni otobüs alımlarına yönelik hiçbir bilgi yok. Önünde poz verdiği otobüsler şahıslara ait özel halk otobüsü. 70 otobüs dediklerinin yarısından fazlası minibüstür ve bunlar da halk otobüsü olarak geçmekte. Savcı Sayan konulu haberin hiçbirinde belediyemize yeni otobüsler aldık dememekte, bünyemize yeni otobüsler kattık diyerek lafı geçiştirmekte. İnternet ortamında Ağrı Belediyesi 70 otobüs aldığı ibaresi geçen tek bir haber yok. Ağrı Belediyesi internet sitesinde otobüs alımlarıyla ilgili tek bir bilgi yok. Hal böyle olunca resmi mail adresine sorularımı gönderdim ve 70 otobüs alımı ile ilgili ihalenin bilgilerini kendilerinden istedim. Yanıt mı? Güldürmeyin insanı. Savcı Sayan en az benim kadar ortada satın alınmış otobüs olmadığını biliyordu ve tilki bayıltmasına yatmaktaydı. Evet, AKP ve CHP'li dostlar, durum budur. Görüntülü telefon görüşmesi tam bir kurgu ve bunun medyaya servis edilmesi için söylenecek söz bulamıyor, bulsam da söyleyemiyorum. Tüm bunlar gerçek işte bizim mahallenin uyuyan politikacı ve gazetecileri. Artık top sizde. Savcı Sayan ve Ardılı ve denilene inanan bazı AKP'lileri kemiksiz olarak huzurunuza çıkardım. Artık gerisini getirirsiniz. O kadarını da yapın artık. Ballı maaşlarınızı hak edin.
Evet değerli Ağrılı hemşehrilerim, bugün tarihi bir gün yaşıyoruz. Dün biliyorsunuz 66 aracımızla ulaşımda yeni bir tarih başladı, yeni bir süreç başladı. Bugün Allah'ın izniyle startımızı veriyoruz. Şimdi şehir turuyla araçlarımızı halkımıza da tanıtıyoruz.